Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün güzel bir baklava yapacağız. Canımız baklava çekti. Dilerseniz hemen başlayalım. Hemen burada şöyle bir çay kaşığı kabartma tozum var. Burada hemen 2 yemek kaşığı elma sirkemi üzerine çevirdim. Şöyle 1 yemek kaşığı limon tuzumu da üzerine, limon suyumu da üzerine döktüm. O çözüle dursun. Hemen diğer malzemelerimize başlayalım. Şöyle bir yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 su bardağı suyumuz var. Gerçekten bu baklava çok güzel oluyor. Yapımı kolay. Az malzemeyle kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada 4 su bardağı unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Hamurumuzun kıvamı çok önemli burada. Hemen bu karışımımızı 2 yemek kaşığı sirkemiz, 1 yemek kaşığı limon suyum vardı. 1 çay kaşığı da kabartma tozum. Güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumuzu kesinlikle 6-7 dakika yoğuracağız. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz o kadar güzel açılır, yufkalarımız. Tezgahınızın üzerine alın, hamurunuzu toparlayınca yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı unu serpin. Eğer tezgaha yapışmadığı anda bakın yumuşak olmasına rağmen kesinlikle tezgahımıza yapışmıyor. Tezgaha yapışmadığı anda un kullanmayı kesin. Bu şekilde hamurunuzun kıvamını tutturabilirsiniz. Şöyle hemen bezelerimizi ayıralım. 9 tane beze yapacağım. Şöyle bezelerimi yaptım. Mandalina büyüklüğünde. Üzerini kapatıyorum. Üzerinin kurumaması için. Buzdolabında eğer bulunduğunuz ortam sıcak değilse normal tezgahınızın üzerinde dinlendirebilirsiniz. Eğer çok sıcaksa buzdolabında 1 saat dinlendirebilirsiniz. Normal gözünde. 1 saat dinlendirelim, açma işlemine geçelim. Baklavamızın şerbetini yapma işlemine geçtik. Hemen şöyle 200 milimlik bardak ölçüsüyle 4 bardak toz şekerimi tenceremize ilave ediyorum. Hemen 4,5 bardak suyumuzu, soğuk su kullanın bu aşamada. Şöyle yarım bardağı da fazla koymayın. Şöyle 4,5 bardak suyumuzu ilave ettim. Bir dilim limonumuzu da içerisine atıyorum. Ocağımızın altını açıyorum. Bu aşamada Şekerimiz eriyinceye kadar ara ara karıştıralım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 12-13 dakika kesinlikle kaynayacak orta ateşte. 13 dakika kaynattıktan sonra altını kapatalım. Şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetimizi soğumaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra 12-13 dakika kaynatacağız. Şerbetimizi 13 dakika kaynattım. Bu şekilde altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz hazır. 1 saat kadar bezelerimi dinlendirdim. Hemen şöyle bak. Açma işlemine geçelim. Burada nişastam var, 200-300 gram. Şöyle hemen bir yemek kaşığı nişastamızı bezemizin içerisine koyuyoruz. Bu aşamada nişastayı bol koyun. Sonradan yufkamız nişasta istemeyecektir. Hamurumuz açıldığında da nişasta üzerinde kalmayacak. Gerçekten çok güzel olacak. Şöyle merdane ile büyütebildiğiniz kadar büyütün. Hemen oklavayla açma işlemine geçelim. Bir taraftan sarıyoruz. Şöyle bir taraftan açıyoruz. Saat yönünde, sürekli saat yönünde çeviriyoruz yufkamızı. Bakın nasıl açıldığını görüyorsunuz. Sizi yormadan kesinlikle yufkayı açarken birazcık hızlı davranmanız gerekiyor. Hamur inceldikçe hassaslaşıyor. Elinizden geldiği kadar hızlı davranın. Yufkamız kurumadan açalım.
Burada sizlere kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Sizleri Instagram sayfama da bekliyorum. Oradan da destek olursanız gerçekten sevinirim. Yufkamızın nasıl açıldığına bakın. İnanın çarşaf gibi açıldı. Bu aşamada hızlı davranın. Yufkamızı bu şekilde açtım. Hemen şöyle oklavamıza çok sıkı sarmayın bu şekilde. Şöyle kırıştıralım. Hemen bu şekilde açalım.
Hemen şöyle uçlarındaki parçaları ortalarına bırakalım. Burada dövülmüş cevizim var. Ben ceviz kullandım. Fındık kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa hemen şu şekilde şöyle çevirelim. Zaten o kendiliğinden kapanıyor. Bak. Hemen tepsimize yerleştirelim. Bu şekilde şu uçlarından alalım. Tepsimizin üzerini kapatalım. Diğerlerini açıncaya kadar kurumasın. Bunları da israf etmiyoruz. Bir diğer yufkamızın içerisine kullanacağım. Tekrardan açma işlemine devam edelim. Hamurumuzun nasıl açıldığını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Ununuzun kaliteli olması gerekiyor. Baklavalık, böreklik kaliteli un olması gerekiyor. Birinci sınıf. Bir de oklavanızın hafif olması gerekiyor. Hamurumuz inceldiği için hassaslaşıyor. Oklava ağır olursa hamurunuzu deler. Bu şekilde sardığınız zaman kesinlikle fazla bastırmayın. İnceldiği için direkt yırtılır hamurunuz. Şimdi burada şöyle tekrardan göstereyim. Oklavamıza sarıyoruz. Bu şekilde şerbetini gerçekten çok güzel alıyor içerisine. Şekli de çok güzel oluyor. İnanın lezzeti de çok güzel oluyor. Hemen şöyle tepsimize göre kenarlarından kesiyoruz.
Şöyle. Kesinlikle bunları da israf etmiyoruz. Hemen cevizimizi alıp bu şekilde sarıyoruz. Şöyle tepsimize yerleştiriyoruz. Bu kadar kolay. Hepsini aynı işlemi yapalım. Tepsimizin üzerini kesinlikle bu arada örtelim ki açtığımız hamurlar kurumasın. Hemen baklavamızı tepsiye dizdim. Ölçümüz bir tepsi ölçüsü. Şöyle hemen 200 gram tereyağımı erittim. Hemen üzerine her yerine gelecek şekilde, kuru yeri kalmasın kesinlikle. Baklavanızı kızartın. Değerli takipçilerim, şerbetini dökmeyin. Ben bugün dökeceğim şerbetimi. Misafirim gelecek. Şerbetini dökmeyin. Üzerini kapatın. Buzdolabına kaldırın ya da serin bir yere. Dilediğiniz zaman şerbetini dökün. Gerçekten aynı lezzetini koruyor. Elinizin altında hazır oluyor. O zaman dökerken de şerbeti soğuk olacak. Fırında bir 10 dakika fırında bekleteceksiniz. Tatlıyı ılıtacaksınız. Tekrardan gene aynı şekilde soğuk şerbet kullanacaksınız. Hemen şöyle kesimini de yapalım. Bıçakla değil de böyle bir aparatla yaparsanız sizin için daha kolay olur. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz.
Hemen fırınımı 170 dereceye açtım. Alt üst ayarda 170 derecede. Güzelce içi dışı güzelce kızarıncaya kadar altı üstü pişiriyoruz. Hemen fırınımıza atalım. Değerli takipçilerim, sıcak şerbetimiz buz gibi. Şöyle görüyorsunuz, cos sesini duydunuz. Şimdi şerbetimiz içerisine çekecektir. 1 saat dinlensin. Gerçekten harika oluyor kesinlikle. Sonra doku testinde görüşelim. Hemen baklavamızın doku testine geçelim. Gerçekten harika, kesinlikle denenmesi gereken bir tatlı. Görüyorsunuz şerbetini olduğu gibi içerisine çekmiş. Altı üstü güzelce kızarmış. Kat aralıkları belirgin. Bakın. Kesinlikle denenmesi gereken bir tatlı. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Beni desteklerseniz, kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.